Ersin gel yanına şunun. Yanına gel şunun, gel.
Yapma oğlum, yapma.
Oğlum gel yanına.
Oo, manyak yaramız ha.
Arkadaşlar bugün geldiğimiz yerde de küçük bir sorun var. Şöyle bir şamandıra var. Doğal olarak burada ağ atılmış ama
Yani şu taraf biraz açık.
aynen sol taraf sol taraf şu anda ağsız görünüyor.
Muhtemelen
Yani muhtemelen sol tarafta ağ yok. Büyük olasılık şu sağ tarafa atmışlar. Ama oranın da mesafemiz uzak ya biraz.
uzak.
Bence buradan balık çıkar.
Yalnız bak şu koyun içinde bir tane beyazlık var. Şamaların bir ucu olabilir mi?
Yok ya. Orası bence özel mülk.
Yok yok ya, o kadar gitmez.
Bak işte.
O kadar gitmez, o kadar gitmez, gitmez o kadar.
Ya o kadar kenara yanaşmaz yani.
Aynen. Atalım biz, hazırlayalım ya. Nasibimizde varsa alırız, yapacak bir şey yok.
Deneyelim aynen. Aynen.
Şurası güzel değil mi?
Şu, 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 biraz daha git, orada takılalım.
Biraz daha git, biraz daha.
Evet.
Hemen hemen soralım ha.
Muhteşem bir yer ya. İşte biz böyle yerlerin hastasıyız. Sessiz, sakin, kafa dinleyeceğiniz. Sadece kuş sesleri ve dalga sesleriyle birlikte geçen bir gün. Muhteşem. Tamamıyla muhteşem.
Hadi oğlum indiriver şunu.
Bakalım.
Çektin mi sen? Oğlum onda var ha.
Onda var vallahi var onda balık var ya, balık var onda.
Var onda var. Var var.
Osman kaldır sen onu, kaldır, balık var onda.
Kaldır onu ya.
Var var balık var.
Oğlum onu çekiyor ha.
Aynen aynen Osman kaldır.
Oğlum ahtapot da olabilir ha.
Kaldır. Aynen.
Sağ sağ.
Aynen. Ahtapot.
Ahtapot mu?
<laughs> Galiba.
Geriye geriye git.
Osman yakalıyor. Osman her zamanki gibi yapıyor yine yapacağını. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne geliyor. Ben ahtapot diyorum.
Valla bana da öyle gibi geliyor. Çünkü alıp gidiyor da böyle.
Aynen öyle. Osman sakın boşluk verme, vallahi yapışmasın bir yere.
Ahtapot kızartması geliyor.
<laughs>
Açtım almadık.
Osman akşam yemeği geliyor. Sakın bırakma onu bak.
Sakın yere indirttirme ha.
Sakın.
Çekemediğin zaman geri git. Ahtapot.
Devam et, devam et. Boşluk verme. Acele etme, acele etme, acele etme, acele etme, acele etme. Aman da aman. Aman da aman. Baby bir ahtapot. Zatı muhterem.
Soralım mı oğlum?
Küçük bir ahtapot aynen. Bunu salın. Bu bize yakışmaz. Diğer taraftan oltalar vuruyor. Ersin oraya gitti. Bunu salalım Osman.
Soralım.
Bunu salalım. Hadi bakalım. Sen çıkart şunu. Biraz karıştırdı çünkü. Hadi bakalım. Evet.
Rüzgar galiba.
Yo, bu rüzgar değildi.
Ne rüzgarı lan manyak?
Hayır bir yerde bu. Yine bir ahtapot.
Yo, bu ahtapot vuruşu değil. Bu sanki biraz <laughs> karagöz vuruşu gibi ama.
O çok güzel aşağı indirdi ha. İki kere indirdi bir de.
Osman orada karnı acıkmış, yemek yapsın. Aha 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 aha. Evet, yakaladı. Yakaladı. Osman yakaladı.
Gördün mü?
Ersin ışık takviyesi yap şuna. Helal Osman. Yine yaptın yapacağını valla.
Ha atıyor mu lan? Yok değil mi?
Yok yok.
Evet, bakalım.
Hadi bakalım. Bakalım Osman ne getirecek bize?
Hadi Osman artık şu aynayı göster. Göster şu aynayı.
Ersin öne bak. Ha oraya bak.
Bıraktı sanki ha.
Vallahi Osman bırakmamalı.
Vallahi.
Gelsin gelsin, bırakmaz o, gel.
Bıraktı. Ha?
Hayır ya üstünde. Getir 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 getir. Karagöz. Güzel karagöz. Evet Osman. Tavalıkları toplamaya başladın hadi.
İnşallah karnımız doyacak bugün.
Vallahi doysun artık, yoksa açlıktan gebereceğiz. Nerede bu yaninin soğanı?
Bu yani soğanı nerede?
Oh, soğansız aynı mı olur ha?
Soğansız yani mi olur?
Ulan. Ulan ne zaman oradan oraya sıçrıyor ha. Canlandılar yine.
Hayır, domates de şey gibi. Taş gibi domates.
Tamam işte boşuna al deme de sana taş gibi domates. Önümüzdeki sene yaza kadar yeriz Osman bunları.
Bozulmaz değil mi?
Hayatta olmaz taş gibi.
Bozulmaz. Hayır, tavada erimeyecek de bunlar.
Hadi yemek yiyelim artık hadi.
Akşam menümüz hazır. Tavuk sote.
<laughs> Hastalık. Hadi Osman. Açlıktan öldük gerçekten ha.
Benim sandalyem nerede?
Biri burada, biri burada, diğeri yok. Ha biri de burada. Al al al, gelin hemen. Biz koya geldiğimizde tam karşımızda bir şamandıra vardı. Şu an siz de görmüş olduğunuz kıyı balık avcılarının hiç sevmediği sahneler ama gecenin saat on bir oldu ve ağ topluyorlar. Umarım bu saatten sonra balık alabiliriz. Belki de sabah suyuna kalacak ama yemleri tazeleyip bir daha atacağız.
Nerede galiba?
Oh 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 üstünde.
Üstünde değil mi? Aynen geliyor. Hadi bakalım. Osman duman etme artık be. Işık takviyesi yap Osman buraya. Al şu, şu ışığı al, şu ışığı al. Al şu ışığı, yanında sağında ışık var bak senin. Al eline al, aküyü de al eline. Bırak onu.
Sanki boşaldı gibi ya.
Sen hayır hayır geliyor geliyor geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Sen yürü. Geliyor. Hadi bakalım. Şimdi denize gidelim. Bakalım ne geliyor.
Geliyor dedi kendileri.
Geliyor. Ya Karagöz
Geliyor dedi kendileri.
Evet.
Lidaki gibi geliyor.
Akşam suyu bitti. Hop geliyor. Geliyor. Mırmır mı geliyor? Gel gel. Güzel balık geldi. Güzel balık. Hop çupra. Hadi bakalım. Yo sargoz sargoz.
Yo mırmır. Sargoz.
Sargoz. Allah güzelliğe bak. Sargozun güzelliği. Helal lan Ersin. Vallahi durdun durdun vurdun. Gerçekten öyle yaptın ha.
Osmancığımın oltası.
Helal olsun vallahi. Helal olsun.
Osmancığımın oltası ha.
Benim ef efsinli kamış.
Vallahi helal olsun. Vallahi vallahi helal olsun.
Neyli kamış?
Efsinli kamış.
Vallahi vallahi helal olsun.
Osman neresin oğlum? <laughs> Evet.
Arkadaş çok güzel sargoz. Sargoz gerçekten şahane.
Evet.
Ersin vuruş mu oldu lan?
Vallahi vuruş oldu galiba.
Ha, hani bak var var ahtapot var ahtapot.
Evet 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 evet. Oh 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 oh. Helal. Devam Ersin. Aynen, sakın boşluk verme. Hiç fırsat verme ona. Ye onu Ersin, ye onu.
Ersin, Ersin iki büklüm, iki büklüm oluyor Ersin pompala.
O benim o.
Ye onu Ersin.
Onu bu sefer bırakmayacağım onu.
<laughs> Sakın fırsat verme Ersin. Türk'ün gücünü göster ona. <laughs>
Şimdi kamış ikiye bölünecek.
Oh, Onur gaz verme Onur. Acı da ortama tutun da.
Daha geldi mi ki?
Yo yo gelmez daha.
Daha gelmez, daha yar ya. Sen yanaş.
Çok çıktı yukarıya.
Sen yanaş bence, biraz yanaş.
Sen bekletme bekletme sen.
Arkadaşlar şu anda Kamış'la Ersin'in mücadelesi.
Ah. Kolu koptu.
<laughs> Arkadaş şimdi de bir karagöz çıkarsa sen bok olur. <laughs>
Yo yo.
Yok ya.
Çek çek Ersin merak bekletme.
Hadi ben geçiyorum suya.
Yapış.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ya geliyor geliyor.
Suyun üstünden geliyor. Hadi bakalım gel. Gel koçum.
E mırı geliyor mırı.
Allah, mığırı geliyor. Mığırı geliyor. Hem de dev mığırı geliyor. Hem de dev mığırı geliyor. Hadi bakalım. Selamun aleyküm.
Biraz koluma nasıl oldu biliyor musun bak.
<laughs>
Buna bak.
Vallahi.
Ersin sendeki de ne şans arkadaş.
Arkadaş. Hadi bakalım koy onu.
Kim çıkaracak bunu, ben çıkartmam.
Ben çıkarım zaten.
Amına koydum herifi sen çıkarma.
Ben çıkartmam bunu valla.
Ben kerpetene getir gel. Kerpetene getir gel kerpetene.
Ne yapacaksın? Dişini mi sökeceksin?
Dişini sokayım. <laughs>
Hadi hadi.
Oğlum kolum koptu ya, yemin ediyorum.
Ağır mı geldi Ersin?
Bence bunu çeksin, tamam mı?
Oğlum ne oldu ya?
Biz yavaştan toparlanalım.
Öyle mi yapsın?
Yani. Sen onu çekersin, o vuruyor bak.
Yarına düzgün bir şey çıksın. Hoppa. Hoppa.
Öyle olması lazım aslında balık dediğin de.
Değil mi Ersin?
Ama
İki tane birden mi? Yok artık.
Oha, oha.
Yok artık.
Oha.
Yok artık.
<laughs> Yo onlar bir sargoz. Biri karagöz mü? Dur bakayım bir.
İki tane sargoz.
<laughs> Double. <laughs> Helal salkım, salkım. <laughs> Sargoz, sargoz.
Sargoz.
Sargoz. İkisi de sargoz onların.
Biz ne yapıyoruz bunları?
Tekrardan doğaya serbest bırakıyoruz. Hainlik yapmıyoruz.
Aynen öyle.
Temizlendiğinde elli gram gelen balıkları almıyoruz.
Aynen.
Bize yakışmaz o. Bu balıkları almak bize yakışmaz.
Güzelliğe bak ha. Hoppa hadi.
Hoppa gitti. Hadi bakalım. Adam yakaladı Osman.
Yani yakaladı.
Şans bu. Değil mi?
Hayır, sargoz benim için de oltaya geldi.
Nasıl bir şey?
Bıraksamadı, gitsemedi sargoz.
Aynen gitse miydi?
Hayır. Hayır, zaten balık yakalanmış.
Yani yani balık yakalanmış, balık yakalanmış, yem bağlanmış, olta atılmış.
Nereye yakalandı? Yakalanmış olur mu ya? Orada başına gidiyor, onun tasmalanmış.
Sonuca bak.
E ben de yemek yaptım onu.
E tamam biz bir şey demedik.
Biz ne yaptık? Oturduk sahilde denize mi girdik?
Ama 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 şu var, ama şu var.
Sahilde biz denize mi girdik?
Ama şu var. Her şeyi bir kenara bırak. Adam nasıl iki tane bir anda sağlı sollu çekti? He?
Evet, onun hakkını yiyemem.
Sa- salkım saçak.
Onun hakkını yiyemem.
Ama bence sen her seferinde böyle şey deme. Yarışalım deme.
Soğu soğudu.
Hava soğudu. Arkadaşlar biz şimdi yavaş yavaş yatacağız. Biraz ortalığı toparlayalım. Malum buralar yabani hayvanlar bölgesi.
<laughs> Bir şey bırakmazsa valla aç kalırız.
Vallahi yarın sabah aç kalmak istemiyoruz. Zaten iki tutam peynir, domates var.
O senin sağdaki olta. Vallahi billahi o balık var.
Aha, aha gitti gitti gitti.
Yemin ediyorum balık var.
Balık mı var?
Büyük bir balık.
Ersin, Ersin sen şunu yap bak, diğer kamera şarj, şey diğer ışık şarjda. Onu alıp gelsene. E, Osman gitme.
Dur dur.
Osman bir dakika bekle. Gidin kafa lambasını alın.
Uzakta mı?
Hemen hemen takılı ta- şeyin üstünde.
Hayır şey uzakta mı diyorum daha.
Hayır hayır, burada yakında ya.
Oğlum yakında mı? Bunu alırız.
İyi olsun. Oh.
Bu kayaya çıktık ama boşuna çıkmışız.
Gel yürü.
Gel bakayım.
Yavaş yavaş sar Osman, yavaş sar.
Osman şu ucundaki zıngırdağı da çıkarsana ya. Şimdi düşürmeyelim onu. Biz böyle küçük bahçe, Karaburun. He?
Gidiyor bak, gitti.
Arkadaşlar öyle bir terelelli oldu ki.
Oğlum bak bu büyük bir balık buna olmuş. Nereye gitti ben bilmiyorum ben bunu.
Ben sana bir şey diyeyim mi Onur?
He.
Bu balık ben buraya atmam imkansız bu.
Aynen bu balık alıp yürümüş o zaman böyle. Yürü.
Oğlum dikkat et ha.
Yürü.
Dur.
Oha.
Ha geliyor geliyor.
Tamam tamam. Devam et, devam et Osman. Boşluk yapma, boşluk yapma, boşluk yapma. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Devam et, devam et, devam et, devam et. Hoppa. Hadi bakalım.
Sargoz bu da mı?
Al al al, sar onu ha. Helal. Helal.
Kravat.
Kravat oldu. <laughs>
Kravat.
Düşürse balığı düşürse.
Arkadaş, oğlum zili al orada, zil kaldı. <laughs>
Tuttum ben onu, hayatta kaçamaz o.
Gördün mü?
Yürü yürü geç otur yürü geç.
Oğlum geçin şuralardan. Dur ben böyle geliyorum, bir dakika durun.
Geç yürü yürü yürü.
Ver balığı ver balığı.
Ben yürüyorum. Arka... <laughs>
Bırakayım mı?
Hadi geçirin.
Ya tutuyorum ben onu, sen yürü.
Oğlum elime çek.
Helal. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum balık, balık var ha.
Ersin'in balığı, Ersin'in balığı, o ikili balık geldi ya, bak bunlar sürüydü, ben size söyleyeyim.
Bak balık var ha, atalım bak.
Bak bu sürüydü.
Yürü yürü sargoz.
Bu sürüydü.
Hayır bir de bana diyorsun ki kayaların içine attım. Balık götürmüş kayaların içine.
Yürü Allah kahretmesin yürü.
Dur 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 çıkalım şuradan arkadaşlar, çok değişik yerlere geldik.
Onur.
Dur. Gel. Ay gel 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 gel.
Dur sen önüme önüme. Tamam yürü.
Tamam. Hadi bakalım.
Bir şey yok ya.
Yok. Yunan adalarına gidiyorduk az kalsın.
Fener'e gördün mü?
Rodos. Ooo. Nereye gidiyor?
Kamışı nasıl düşürdü gördün mü?
Oğlum sen balığın büyüklüğünü görmüyorsun galiba. Yarım kilodan fazla o balık.
Evet. Neyse.
Neyse hadi. Rüzgar da çıktı, biz devam etmeyelim artık. Bence. Ha istiyorsan yani bu bize hem aptal eder hem de yarına sıkıntı olur.
Bence de.
Neyse arkadaşlar şimdi kapatalım kamerayı. Hadi bakalım. Sabah suyunda görüşürüz. Herkese günaydın.
Yerlerini almışlar. Bakalım. Ne var ne yok. Hoppa. Günaydın gençler.
Oo, günaydın Onur Bey. Yapıyorsunuz.
Vallahi muhteşem.
Teşekkür bak, çalışmaya devam.
Aynen. Osman. Ne yapıyorsun koçum?
Dondum dondum.
<laughs>
Dondum burada.
Vallahi.
Kafasına dolamış battaniyeyi.
<laughs>
Dondu burada.
Adam battaniye dolamış kafasına ya. <laughs> Oğlum balıkçı adam üşür mü lan?
İçin dondu burada.
<laughs> Sen balıkçısın oğlum. Balıkçı adam üşümez.
Bilmezler.
Bak adama. Bak. Adam stabil çalışıyor bak.
Abi çalışacaksın, ısınacaksın.
Aynen. Demek ki sen çalışmıyorsun Osman. Neyse. Su harika.
Bugün gram rüzgar olmayacak galiba.
Vallahi çok güzel görünüyor. Şu an esinti de hafif hafiften karşıdan karşıya geliyor ama karşıda yine bak.
Şamandıra duruyor orada bak.
Aynen orada yine ağ var. Dün gece galiba bir daha attılar o topladıktan sonra bir tekne daha gördüm. Bir daha attılar galiba. Neyse şöyle bir sahne çekeyim hemen. Gönderdi. Gitti. Helal Ersin. Hadi bakalım. Arkadaş ne oldu? Daha yeni kapattık kamerayı.
Atar atmaz. Bek bekleme bekleme takılır. Abi bak.
Var mı?
Ne ya?
Allah Allah. Oğlum biledim kamerayı kapatmazdım.
Baktım o iğne şey yapmış, dolaşmış oraya.
Helal Ersin.
Dur bakalım bir gelsin de.
Bu eğlen sen bu balığı yersin Ersin.
Aynen.
<laughs> Arkadaş ya.
Hani? Geliyor geliyor geliyor.
Ne?
Sonra
Oo.
Hadi bakalım. Vallahi yine sargoz.
Sargoz.
Sargoz. Arkadaş biz sargoz.
Sürü var galiba burada, ben sana söyleyeyim.
Biz ben sana söyleyeyim sargoz merası galiba burası ya.
Saygı olsun bizim olsun olur.
Aynen babuş.
Ya sabah sabah bismillah ya.
<laughs> Atar atmaz değil mi?
Aynen.
Aynen.
Başladı ya.
Galiba galiba sargoz etkilenmiyor şu ağdan. Ağın üstünden mi zıplıyor? Ne yapıyor bu?
Deliklerden geçiyor.
<laughs> Vallahi hadi Osman. Osman çabuk ol Osman. Devamı vardır bunun.
Ağzını sıktı ki.
Sıktı mı?
Sıktı.
Ya, yanaklarından okşa açıyor. <laughs>
Açmadı ya.
<laughs> Açmadı mı?
Açmadı ya.
Bir kere. Ha.
<laughs>
Hı?
<laughs> Hadi bakalım.
Neyse bakalım dur.
Hadi devam edelim hemen.
Geldi ona da.
Geldi geldi. Tuttu tuttu.
Geldi ama vazgeçti. Osman balık bile sevmiyor seni be.
Sorma ya. Tam iştahımı kabartıyor. Sonra ha bak.
Aha. Bekle. Bekle. Gelecek o. Gelecek o. Hadi koçum. Aç ağzını yum gözünü değil mi Osman?
Evet. Güneş de fena vuruyor.
Aynen. İnşallah değildir. Aha aha aha. Olsun. Aldı. Helal Osman.
Hortum zorluyor ha.
Aynen. Helal koçum. Biraz kıyıya doğru dur da. Kamerada düzgün çıksın. Aynen. Helal lan. Vallahi bugün karnımızı harbiden Osman doyurdu değil mi Ersin?
Aynen birader. Osman.
Ersin hakkını yemeyiz ya.
Yok ya biz Osman boşuna
Gel gel.
Allah Allah.
boşuna mı getirdik biz onu?
Vallahi.
Ama güzel gibi sanki değil mi?
Aynen vallahi gerçekten çok güzel geliyor.
Ağır ağır geliyor.
Yap yap devam et devam et sana yüzüyor. Oh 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 oh.
Aşağıdan aynen.
Ot.
Oh, üstte ot var da arkada balık var mı? Dur bakalım. Arkadaş aç kaldık senin yüzünden Osman ya.
Var var. Şey var da ne var?
Var var.
Ot balığı mı?
Ot balığı.
Aç kaldık senin yüzünden ya.
Yüzünü, yüzünü bile kapatmış ot balığı. <laughs>
<laughs> Peçeli. Peçeli tak. <laughs>
Helal Osman, boş yok helal.
Helal bak. <laughs>
Ya bunu yapmak da mesela değil mi ama şimdi?
Değil mi? Aynen aynen öyle. Hadi bakalım. Ama bunu salalım hemen. Hadi.
Yaşasın yaşasın o.
Aldı. Vallahi aldı. Sonunda aldı. Helal Osman.
İnşallah bırakmaz. Ama geliyor geliyor.
Bırakmaz bırakmaz. Bırakmaz bırakmaz. Aynen çok güzel geliyor. Çok güzel geliyor Ersin. Çok güzel geliyor.
Vallahi efsane geliyor. Hadi Osman.
Hadi Osman.
Balık oynamaya başladı mı?
Aynen vallahi balık oynamaya başladı.
Ağır geliyor galiba ha.
Aynen ha, güzel geliyor, güzel geliyor. Aynen çok güzel geliyor. Aa kafa, oo kafa da atıyor ha.
Vallahi çupra ha bu.
Allah kafa da atıyor bilmiyorum ama ya sargoz ya çupra gibi bir şey ama dur bakalım.
Yavaş.
Hadi Osman göster bize.
Aynayı göster.
Vallahi baba bak geze geze geliyor. Bak geze geze geliyor. Bak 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 geze geze geliyor.
Çupra o.
Gel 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 bize getir Osman. Getir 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 getir.
Çupra çupra.
Oba! Helal lan Osman.
Helal. Helal birader.
Helal be koçum.
İşte aranılan buydu ya.
Vallahi aranı aranılan bulundu vallahi.
Sonunda.
Aynen helal. Helal olsun vallahi.
Çıkar birader. Eline girdi yine, dikkat et.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dikkat et Osman. Vallahi helal koçum. Helal koçum Osman.
Nasıl balık?
Efsane. Vallahi.
İşte bu ya. Tam ben tutuyor mu?
Helal Osman.
Güzel bir çupra.
Aynen. on numara.
İşte bu ya, balık oynadı.
Vallahi, vallahi on numara çupra bastı. Hem de orijinal. Bakın arkadaşlar.
Al yanak.
Şurada, şurada gördüğünüz yeşillik ve şuradaki kırmızılık orijinal olduğunu gösteriyor çupranın. Orijinal çupra yakaladı. Helal Osman. Hadi rast gelsin.
Yemadiye.
Aynen, aynen. Şu takım bilgisini de en son hatta dur gösterelim. Arkadaşlar, çuprayı yakaladığımız yine.
bin beş yüz yirmi bir.
Aynen. Kısa uzun pala çapraz ama çok güzel bir iğne.
Uzun pala.
İnce yapılı, sağlam dayanıklı, düzgün bir iğne. Ve sonunda böyle güzel bir balık.
Herkese rast gelsin.
Hadi bakalım Osman. Tekrar tazeleyelim yemleri, tekrar sallayalım. Hadi akşam suyu. Evet arkadaşlar, Osman yine canım sıkıldı biraz balık çekeyim dedi. Biraz balık görsün arkadaşlar dedi. Sayın takipçiler dedi.
Küçük küçük ama idare eder.
Aynen. Hiç çekmemektense dedi bir şeyler görsünler dedi. Ayağa kalktı, balığı yakaladı. Hadi bakalım şimdi ne getiriyor. Evet, balık geliyor. Geliyor. Osman patinaj çeke çeke geliyor. Geliyor. Biraz zor geliyor. Evet. Osman bize balığı gösterdi. Göster Osman balığı.
Siz göremiyorsunuz ama
Bakma, bakmasını bilene değil mi Osman?
Göremiyorsunuz. Sak saklanıyor şimdi o.
<laughs> Bakmasını bilene değil mi koçum?
<laughs> Benim olta var galiba. Süngür süngür.
Süngür süngür. Oltalara bakıyorsun değil mi?
Geç kalıyor.
Tamam. Arkadaşlar herkese merhaba. Sonunda YouTube kanalımızı açtık. Ee, ve sizler de izlediğiniz gibi ilk çekimimizi gerçekleştirdik. Daha güzel bir çekim olabilme ihtimali çok yüksekti. Fakat e, size de kameralarda gösterdiğimiz gibi tam yüz metre civarında balıkçılar gelip önümüze ağ attı. Bugünlerde buralar çok rüzgarlı. Zaten bu Karaburun bölgesini bilir. Buraya balık avına gelmiş olan arkadaşlar. Ee, aynen.
Biz yerimizi değiştirecektik fakat burası çok kuytu. Güzel bir mera olduğu için değiştirme gereği duymadık.
Aynen.
Artık nasibimize ne varsa onu almak istedik.
Onu aldık. Güzel balıklar da yakaladık aslında ama e, daha da güzel olur muydu? Olabilirdi tabii.
Zaten ilk meramız bizim bu. Yani buraya ilk defa geldik.
İlk defa geldik buraya.
Aynen.
İlk defa avlandık biz burada. Yani nasipte varsa olur dedik.
Aynen.
Nitekim bir şeyler yakaladık.
Allah bereket versin dedik.
Elimizden gereğince size göstermeye çalıştık.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi bizim toplama vaktimiz geldi. Biz kaçıyoruz. Bir de He.
Yalnız ben neyi düşünüyorum biliyor musun? Dün arabayla orada indik de nasıl çıkacağız? Dünden beri onu düşünüyorum ben.
Aynen. Bir de öyle bir sorunumuz var bizim.
Allah büyük şekilde çıkacağız.
Aynen. Aynen. Bir de öyle bir sorunumuz var ama aynen.
Ben şoförüm, siz gidersiniz.
Doğru. Biz kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki avımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Takip edip abone olmayı unutmayın.
<laughs> Görüşürüz.